Arkadaşlar günlerden pişi zamanı başlayalım. Biz pişi yapıyoruz. Ve siz de kendi elinize alıp beni dinliyorsunuz. Hemen size yumuşacık pişi yapacağım. Tarife geçelim. Bir su bardağı un, bir su bardağı süt. Bir maya, bir de süt. Bu kadar. Hadi başlayalım. Ay, ay, biz şimdi hamurumuzu yoğuracağız. Aş, aş, iş, aş. Bu kadının cıvığı da neymiş ya? Ay biraz cıvık mı oldu? Bu kadının çilişi de neymiş? Artık bıktım ya. Ay bu da cıvık mı olmuş biraz onu tapayım. Bugünkü kanalımızda hamur pişi yapıyoruz. Elinizi kağıtı kalemi alın. Bunu beğenin. Biz ne için yapıyoruz bu pişiyi? Biz ay pişi yapıyorum çocuklarıma. Ben birazcık onu seviyorum. Siz istemezseniz atmayın. Çünkü ben onu çok seviyorum. Bu arada benim yemeklerim çok güzel oluyor. Biraz cıvık mı oldu galiba? Biraz cıvık oldu galiba. Kızlar bakın ben pişimi çok güzel yaptım. Öyle durmayın, siz de yapın. Sonra pişman olursunuz. Bir daha bu tarifi vermem. Bu tarifte poğaçam ve pişim çok güzel oluyor. Beni oyalamayın da bir an önce şu hamuru yapayım, bebeler aç. Ay bu da şart mı oldu birazcık? Hamuru açacağız mı diyorum ki? Evet arkadaşlar, bugünkü yemeğimiz pişi. Boş boş durmayın da siz de kanalıma abone olun. Benim gibi yemekler yapın. Bakın arkadaşlar ben çok güzel pişi yaptım. Çünkü onu çok seviyorum diye biraz anlatıyorum. Hayır yine arkadaşlar ben onu çok sevdiğim için çok atıyorum ben. Bakın hamur dediğim böyle olur böyle. Allah kahretsin kardeşim, ben de çok mahvettim.
Leviş pişirimi hep beraber yiyeceğiz. İşte ne ya? Dışarıda galiba it çalışmış. Şimdi benim canım çocuklarım. Anneniz şiş isteyin, anneniz yapar. Benim canım çocuklarım işte pişi olmak üzere. Galiba cıvık oldu. Birazcık. Be, bu taş gibi oldu. Çocuklar şimdi bunu beğenmiş ki. Bu da enaymış. Çok beğenecekler çocuklarım. Beğenmezler. Ben de onlara göstereyim. Annesi burada görüyorsun, onlar da beğenmeyecekmiş. Ay neyse, bu kadar yormak gerek. Ben açmaya gideyim şunu. Neredeydi bu akraba? Elimle. Ay, aklavamı buldum. Şimdi başlayalım yemeğe. Şimdi bir küçük parça alıyorum ya. Arkadaşlar yapıp şöyle koyup. Arkadaşlar aklavamı buldum. Tarifi şu. Arkadaşlar bu tarifi biz pişi yemeğimiz. Elinize kartı alın. Kartı kalemi alın elinize. Yazın bunu. Bir daha bu tarifi vermeyeyim size ben. Tamam mı arkadaşlar? Tamam mı güzel kızlarım? Ablanız şimdi size ne kadar güzel yemekler yapıyor. Siz de böyle kocalarınıza yapın. Canım kardeşlerim. Güzel kızlarım. Bu kadar basit. Bunun neyi var ki? Bu arada ben Nehir Gündoğdu. Benim kanalım adı Süt Kuzusu TV. Kanalımı beğenip ve abone olun. Şimdiden şükranlarımı sunuyorum. Kadın olmak da ne zor iş. İşler güçler de kadın olmak da neymiş? Kızlar ben pişiyi sade yapmaya karar verdim. Ama siz peynirine yapabilirsiniz. Kızlar.
Yoruldum kızlar. Siz yapıyorsunuz kızlar. Yorumlarda buluşalım. Delena, delena, deşnane. Kaşına da gözüne de kurban ne? Kaşına da gözüne kurban ne? Kaşına da gözüne kurban ne? Kaşına da gözüne kurban ne? Balığım peteğim, gülüm balığım çiçeğim. Bilsem de seveceğim, yine seni seveceğim. Gözüm balığım peteğim. Aman. Size hamur açacağım diye ayaklarımı kıydım. Bu da meyet bitmek bilmedi. Ne hamurmuş ya. Şöyle yapacağım da. Aa, bu kalpli hamurum da çok güzel oldu. Canım abime yediğim. Benim güzel abilerim pişireyim ne kadar sevecek. Hele bir sevmesinler. Şu oklavayı kafasında kıyayım onların. Benim adım Nehir, tamam mı? Arkadaşlar kusura bakmayın da geç kaldım. Beni çeneye tutup diyorsunuz be. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pardon, 10. olmaymış. Kafanı sen kardeşim. Evet çocuklar, sonuncu olmaymış kaldı. Onu da kızartacağız size. Merak etmeyin, sizi kızartma aşamasını da göstereceğim. Hiçbir şekilde atlamayacağım gördüğünüz gibi. Ve sanayım bu da sonuncu olmuş. Bu da tamamdır. Bu ses. Kızartma aşamasına geçeceğiz birazdan. Şimdi elim ayağı olabilir. Anca yapıyorum ya. Kolaymış şu hamur yapmaya. Yapıyoruz ya işte. Delina kurban. Kaşına da gözüne de kurban. Delina delina kurban. Kaşına da gözüne de kurban. Şöyle az kaldı. Açın Nehir pişiyi bitirdi. Güzel güzel yumuş yumuş olsun. Bu da güzel oldu.
Allah'ım, ne kadar güzel bir şey ya bu. Koy ben ne? Şuna da gözüne koy ben ne? Bunun çalışışı tamamdır. Bu da kalpli olan tamamdır. Bu da kalpli olan tamam. Bu da kalpli olan tamamdır. Ne dakikayım be. Ve bitti. Kızartmaya geçelim kızlar. Size göstereyim. Pişi böyle oluyor işte. Evet kızlarım, bakın şöyle gösterebileyim. Aslında daha yakından gösterebilirim. İşte pişireyim. İşte pişireyim. Afiyet olsun. İşte pişireyim.